Kartlarını hep açık mı oynarsın?
Oğlum bir koyuyormuş kız, dur bakayım.
3, 2, 1.
Hadi bakayım. Hop yapıp böyle alttan basacaksın abi. Eğleneceksin burada ya.
Helal lan çocuk.
Evet, eşleştiniz. Ne düşünüyorsunuz? Bir date'e çıkacaksınız.
Ben çok mutluyum şahsen. Okey yani. İyi bir vibe aldım yani. Akşam Klein'e falan gideriz büyük ihtimal.
Gidiyoruz o zaman.
Tamam ha, olmuş bu ilişki yürür. Yani bu ilişki yürür bak, size net söylüyorum.
Sizi tebrik ediyoruz o zaman.
Okey, çok iyi.
Buradan ayrılıyoruz o zaman.
Nasıl mutlu bakar mısın? Hay Allah ya. Bunun var mı ikinci bölümü ya?
Attım onu da.
Birinci bölüm. Dur bakayım. Ha.
Haklı çıktım amına. <laughs> Net yani.
Müzikle uğraşıyor musun?
Aa.
Yani bir ara uğraşıyordum. Solistik falan.
Bence boşuna uğraşma.
Niye?
Çünkü sesin dünyadaki en güzel beste olabilir.
Bunları ezberliyor
Hadi.
Yer mi sence Tuğkan abi? Bence
yemez abi. Yemez ya. Abi.
Yemez.
Yemez ya.
Şimdi bu mu yemez? Yiyenler var
Hayır abi, şu surat ifadesi anlatıyor olayı yani. İçindeki düşünce yüzüne yansıdı burada.
Musun? Solistik falan.
Bence boşuna uğraşma.
Niye?
Çünkü sesin dünyadaki en güzel beste olabilir.
Bunları ezberliyor musun?
Hayır, ezberlemiyorum ama bence etkilendin.
Sevgili ONEDİO izleyicileri, sıradaki gelsine hoş geldiniz. Sıradaki gelsin, hızlı buluşmaların gerçekleştiği sonsuz bir platformdur. Katılımcılarımız oda kırmızıya döndüğü anda karşı taraftan etkilenmediyse onu eleme hakkına sahiptir. O zaman buluşma başlasın.
Merhaba.
Merhaba.
Işıklarla ilgili bir sıkıntı ha, sizden kaynaklı, tamam.
Abo!
Hayda.
Gelir gelmez iltifatlar.
Evet,
çok teşekkür ederim.
Adın?
Betül. Sizin?
Cem, tanıştığıma memnun oldum.
Memnun oldum.
Kaç yaşındasın Betül?
18.
19 yaşındayım Ben de.
İyi.
Evet, yaşı yaşıma denk.
Boyu boyuna boyu boyuna.
Bilmiyorum, boyunu görmedim.
Yok, olmaz zaten falan diyormuşum.
Ha, o zaman...
<laughs> Yok yok.
<laughs> Girişteki iltifatımı nasıl karşıladın?
Güzel geldi, motive etti.
Önemli değil.
Tabii.
Teşekkür etmedin ama önemli değil.
<laughs> Ettim bayağı aslında ama.
Etti mi başta?
Tabii.
O zaman tamam.
Duymadın herhalde.
O zaman tamam, benim hayvanlığım.
Peki hızlı bir başlangıç yapayım. Son ilişkin ne zamandı?
4 sene falan oluyor.
Biteli.
Evet.
O zaman yeni ilişkiye hazır olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hazır canım, çalışılmış ya hazır.
Evet. <laughs> Çok inanarak söyleyemedim bunu.
Ben çok hazırım.
Cem eski sevgilisiyle hala takipleşiyor mudur?
Takipleşiyordur, onda o çok vibe aldım öyle bir.
Yok yok.
Günahını aldın.
Takip etmez.
Vallahi özür dileyim o zaman bir.
Çok ön yargılı yaklaştı.
Çok fazla böyle sanki eski sevgilini takip ediyormuşsun hissi uyandı.
Yapmadı mı?
Gerçi 4 yıl olmuş. Bırakmak lazım.
Yani 4 yılda artık kaç tane hesap değiştirdi o bilmiyorum.
Hızlıydı diyorsun, aldattı mı seni?
Bir sigara var mı arkada? <laughs>
Aga ya.
O zaman aldatmaya hassassın diye düşünüyorum. O konuda bir sıkıntı yaşamam herhalde.
İnşallah. <laughs> Yani dur.
Ama beni şu an emin olman lazım.
Yok yok, şaka yapıyorum. O konuda bir sıkıntı yaşamazsın.
Ha, şaka yapıyormuş.
3, 2, 1.
Hemen basmayalım bence. Bir önce gözlerimin içine bak.
Etkileşim mi oldu?
Evet.
Adiye bak. Zaman kazandı sonra erken <laughs> davrandı ya onu bastığını görünce.
3, 2, 1.
Hemen basmayalım bence. Bir önce gözlerimin içine bak.
Etkileşim mi oldu?
Evet. VAR'a gidelim. <laughs>
Gelir gelmez de iltifat almıştım ama bir yerde acısını çıkartırız bence.
Şimdi o sıradaki ne? <laughs>
Niye eledin peki Betül'ü?
Neden dedim? İlk iltifatta hemen yelkenleri suya indirdi.
Ha, taktik yapıyormuş. Ama bastı oğlum. Bir saniye geç kalsan yallah taziktin.
Merhaba.
Merhabalar.
Ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim. Senden ne haber?
İyi ben de. İsmi neydi?
Cem, senin?
Ezgi.
Tanıştığım memnun oldum. Anlamı ne?
Ben de.
Çocuk çok zeki lan bence.
Yani
Çocuk zeki, çocuk eğleniyor ya kardeşimiz.
Zehir yani. 19 yaşında zehir.
Chat'te misin lan? <laughs> Chat'te misin? Kesin arkadaşlarına haber vermiştir ha. Chat'e bak da biraz psikolojim bozuk. Çakal. Bak bak chat'e bak. Çocuk bizden ya. <laughs> Hemen alıyormuş değil mi? Evet abi sizdenim.
bu tam müzik. O tarz bir şey olması lazım.
Senin kadar güzel bir anlamı varmış.
Teşekkür ederim. Böyle mi kandıracaksın? Böyle mi kandıracaksın yine?
Bilmem, ders almış gibisin bir yerlerden.
Yani bir tık belki.
<laughs> Müzikle uğraşıyor
Herkes de buradayım yazıyor bu.
Yani bir ara uğraşıyordum. Solistlik falan.
Bence boşuna uğraşma.
Niye?
Çünkü sesin dünyadaki en güzel beste olabilir.
Bunları ezberliyor musun?
Hayır, ezberlemiyorum ama bence etkilendim.
Çok. Çok.
Sence Ezgi aynı anda birden fazla kişiyle sevgili olmuş
Olmamıştır. Olma. Ezgi olmaz.
Olmuştur.
Ya olmaz olmaz.
Olmuştur. Evet.
Evet, öyle bir hatamız olmuş olabilir.
Benim yaşımı hiç merak etmedin.
Bas oğlum bas.
28 yaşındayım ben. Hı hı.
Ciddi misin? Hiç göstermiyorsun.
Çocuk ağır trollüyor bu arada.
Bir hastalığım var ondan dolayı.
Ne hastalığın var?
Onu şu an söylemeyeyim çünkü kötü oluyorum.
Ya.
Tiyatroyla falan uğraşıyor musun?
Yok, uğraşmıyorum.
Tavsiye ederim uğraşmanı.
Belli.
Teşekkür ederim. Tavsiyeni dinleyeceğim.
3, 2, 1. Cem'e kocaman
Ama ayıp, 2'de bastı o da ya. O da 2'de bastı.
3, 2,
Bu olmaz.
1. Cem'e kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Ezgi neden eledin?
Neden eledim? Çünkü yani çok kelime oyunu yapıyordu. Açıkçası ben böyle rahat rahat konuşmak isterdim ama bir böyle panik oldum.
Bacım trolledi trolledi. Sağlam trolledi, eğlendi gitti o.
Yani geldiğimde çok rahattım aslında. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ezgi ben.
Tahsin, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tahsin seni üzerler oğlum.
Burçlara inanıyor musun?
Genel özelliklerine inanıyorum. Ama böyle günlük falan oluyor ya, günlük burçlar falan. Onlara çok inanmıyorum sen.
Yani çok fazla batıl inançlara inanmam. Falcıya hiç gittin mi?
Yani genelde ben bakıyorum.
Kaça?
<laughs> Sana beleş olur.
Öyle mi?
Sizce ilişkide haftada en az kaç gün görüşülmelidir?
Yani 2-3 falan bence.
Aynı fikirdeyim, 2-3.
Yani çünkü her gün...
Fazlası zarar.
Evet, fazla zarar.
Her şeyin fazlası zarar.
3, 2, 1.
Hop! Tahsin yırtıcı çıktı. Aa, ne o ne o?
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Tahsin, neden Ezgi'ye veda ettin?
Bence yalan söylüyor. Kimse bu kadar mükemmel olamaz bana göre. Bir insanla fazla samimiysen, fazla uyuşuyorsa orada bir sıkıntı vardır. Merhaba, hoş geldin. İsmin?
Burcu, senin?
Tahsin.
Memnun oldum.
Ne yapıyorsun, neler yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Çalışıyorum, okuyorum.
Hayatım boyunca hiç çalışmadım desem inanır mısın?
Burcu çok kibar.
İnanmam.
Hayatım boyunca hiç çalışmadım.
Nasıl çalışmadın?
Bildiğin çalışmadım.
O zaman sen baba parası yiyorsun.
Yok, baba parası da yemiyorum. Fazla.
Nereden geliyor?
Fazla yemiyorum yani. Bir kısmını yiyorum da fazla yemiyorum. Nereden geliyor? Geliyor yani sağdan soldan.
Sen kaybettin
Nasıl
Bilmiyorum yani.
oğlum.
sağdan soldan nasıl para geliyor? <laughs> Bize de söyle, biz alalım.
Mesela şöyle söyleyeyim, dün param bitti, sıfırı gördüm.
Evet.
Sabah okula geldim. Param oldu. Nasıl oluyor, nasıl başarıyorum onu gerçekten bilmiyorum ama hiç
Yerden falan buluyorsun
Oğlum
parasız kalmıyorum.
herhalde.
çocuğa harcarlar harcarlar dedik. Tokatçı çıktı lan.
Çevrem geniş, çevreyi paraya dönüştürüyorum diyelim.
Al işte.
Tahsin, sen biraz böyle ortamı geriyor gibisin.
Efendim?
Böyle bir ağır duruyorsun. Sence öyle mi Burcu?
Yo, aslında öyle değil. Tam tersine soru sorup insanlarla konuşmaya çalışıyorum ama sorduğu sorulara böyle hızlı hızlı cevap verme isteği <laughs> duyuyorum.
Saymadı. İtirazım var, saymadı.
Olsun, kabul.
Güle güle.
Çok.
Yine haksızlığa uğrayan erkek tarafı oldu. Saymadan yolladılar çocuğu. <laughs> Erkekler eğlencesinde ya.
Burcu, seni çok kararlı gördük. Neden eledin Tahsin'i?
Yani çok soru sorulunca kendimi kötü hissettim
Ulan az önce çocuğu gömüyordunuz, şimdi HKG diyorsunuz. Karar verin lan.
açıkçası. Yani çok soru sorulmasına aslında çok da hoşlanıyor bir insan değilim. O yüzden olabilir. Merhaba.
İsim?
Burcu.
Burcu Erhan, ben de memnun oldum.
Memnun
Erhan seni harcarlar oğlum. Bak hemen basıyorlar.
oldum.
Vur.
Kaç yaşındasın?
21. Sen?
Ben de 23 yaşındayım. Okuyor musun, çalışıyor musun?
Okuyorum da çalışıyorum da şu an.
Nerede okuyorsun?
Nişantaşı Üniversitesi'nde okuyorum.
Hangi bölüm?
Sence Erhan sarışınlardan mı hoşlanıyor yoksa esmerlerden
Sarışın.
Erdem mi?
Sarışın. Direkt sarışın.
Esmer bence.
Sarışın.
Sarışın.
Evet.
Ya aslında bu tam yani illa sarışın olsun diye bir şey yok aslında.
Hı hı.
Ya bir tercihim olsaydı sarışından yana kullanırdım ama bu esmer olmaz da değil.
Mekanda görüp hiç tanımadığınız birini sosyal medyada ekler misiniz?
Hayır, eklemem. Yani tanımadığım bir insana güvenmediğim için o insanla direkt olarak iletişime kurmayı sevmem. Bir ortamda tanışmam gerekiyor veya arkadaş ortamında.
3, 2,
Kız basar abi.
1.
Aga be oğlum senin ne günahın vardı, efendi gibi konuştun. Çekingen tavırlar. Etrafını bir süzdün. Ah be abim.
Erhan'a neden veda ettin?
Çok bir nedeni yoktu, iyi bir insan ama sorun bende galiba.
Ya öncelikle şunu söyleyeceğim. Şu çok sinir bozucu bir olay. O yüzden şunu teklif ediyorum.
Bence de.
Bugün bunu kullanmayalım. Yani yokmuş gibi görelim.
Ya bence de ama insan stres ediyor
Yakaladı.
Farklı bir giriş ama.
<laughs> diyebilirim.
Evet farklı bir giriş. Bak bu bir eylemdir. Bu bir adımdır. Bu zeka çevikliktir, anladın mı? Bak şimdi o böyle bir ele aldı onu.
Ben şu an tuşu görmüyorum, butonu. Şu an sadece sana odaklıyım.
Tamam o zaman.
Hadi bakayım.
Altuğ, sence Burcu
Cringe de durmuyor. Gayet kendinden emin.
astrolojiye inanıyor mu?
Bence inanıyor. Bir tık kafayı bunlarla bozmuş gibi biraz.
Sıçtın şu an.
Böyle sabah burç yorumunu
Ama galiba
Yok.
okumadan dışarı çıkmıyordur.
Hayır, o kadar değil ama çok seviyorum evet. Yani çok ilgileniyorum.
Senin burcun ne? Bence sen balıksın.
Sen aslan mısın?
Yok değilim, ikizlerim. Aslında ikizler olduğum için ben inanmıyorum burçlara.
Çocuk net aslan bu arada ya.
Biriyle tanışıyorum. O da sonra burcumu
yükseleni aslandır kardeşim.
soruyor. Ben de ikizler deyince masadan kalkan bile bir date maceram olmuştu.
Evet. Yani o zaman burçlara inanan biriyle asla herhalde <laughs> konuşamazsın.
Muhtemelen pek anlaşamayacağım. Hı hı.
Evet.
Çocuk basacak.
3, 2, 1.
Özür dilerim. Memnun oldum.
Alif abi.
Ben de çok memnun oldum. Teşekkürler.
Bak bak hiç oralı bile değil ha. Hiç bana sana bir şey mi geldi? Ben dedi bu butonu görmüyorum, anladın mı? Ve sana odaklayayım. Bam.
Burcu'ya niye veda ettin?
Yani bence söylemedi ama bence burçlara kafayı takmış durumda. O yüzden anlaşacağımızı pek düşünmedim.
Merhaba.
Merhaba. İsmin neydi?
İclal, senin?
Altuğ, ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ne
Bir kere baştan şunu söyleyeyim, ben o butonu görmüyorum.
yapıyorsun İclal, nasıl gidiyor?
Gidiyor işte bir şekilde maalesef.
Bir şekilde çalışıyor musun?
Okuyorum.
Okuyorsun. Ne okuyorsun?
Halkla ilişkiler reklamcılık okuyorum.
Güzel.
Sen?
İleride ne olmayı düşünüyorsun?
Ne olursa.
Ne olursa artık.
Oo, hiç buralarda değil kızcağız ya.
Güzel.
Güzel.
Ha sıçtı. Konu kilitlendi. Ah. İki soru sordun.
Zaten.
Cevabı gelmedi.
Soru sordu abi.
Abi tamam da ama yani hani hayırlısı, kısmet. Yani sen de karşılığını ver. Bir sen de sor. Sen neyle uğraşıyorsun? Sen ileride ne yapacaksın? Bak az önceki gözle başka yere bakma var ya bak. Bak şimdi.
Okuyorum.
Güzel. İleride ne olmayı düşünüyorsun?
Ne olursa.
Ne olursa.
Bak.
Güzel.
Güzel.
Bak gördün mü bu bakış. Hani bitse de gitsek bakışı bu.
Yalnız yaşamayı mı tercih edersin yoksa uzun bir ilişkin olduğunda
Sen demiş evet.
beraber eve çıkmayı kabul eder misin?
Kesinlikle yalnız yaşamayı tercih ederim. Ben çok rahatına düşkün bir insanım çünkü. Birinin bana katlanabileceğini <laughs> sanmıyorum.
Abla o zaman
İlişkide tutkulu olduğunuz bir şey var mı?
Yok. Yok aslında öyle çok tutkulu olduğum yaşanır geçer yani.
Basalım o zaman ya.
3, 2, 1.
Ne konuştun nereye bastın ya?
Sağlık olsun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İclal neden Altuğ'a veda ettin?
Vallahi ne bileyim ben de bilmiyorum canım, basmak işte. <laughs>
Ya hiçbir ortak noktamız yok. Bence çok sıkılırdık. Merhaba.
Cengiz Efe.
İclal.
Ne haber?
İyiyim. Sen?
İyiyim ben de. Kaç yaşındasın?
21 sen?
21. Ben bu kadar mı?
<laughs> Görüşürüz o zaman.
Böyle gidelim o zaman bir yemek yiyelim, ne yapalım?
İki kişinin de muhabbetleri muhabbet abi.
Aç değilim aslında.
Abi ya. Alp mi? <laughs>
Kahve içeriz.
İyi tamam, içeyim var.
Ay kız.
3.
Hadi yallah. Helal lan sana. Tam yapmak istediğim şeyi yaptı ya.
Sana teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun dermiş.
Diğerlerini <laughs> kurtardığın için. <laughs> İclal'e neden veda ettin?
Hayat enerjimi biraz sömürdü oturuyor.
5 dakikada sömürüldü adam harbiden.
Hoş geldin.
Aa geri geldi lan. O ikinci bölüm bekliyormuş o bir haftadır demek orada.
Efe. Sormak istediğin bir şey var mı?
Kaç yaşındasın?
21.
Ben de 21 yaşındayım.
Daha genç duruyorsun ama. Daha çıtırsın.
Daha küçük gözüküyorum.
Daha çıtırsın.
Büyük ihtimalle.
Kıskanç mısındır?
Evet.
Daha çıtırsın.
Sen?
Sen biraz daha <laughs> piliç duruyorsun ha.
Ne göre çok kıskanç bir insan değilim.
Lanet olsun.
Hiç hoşlanmam.
Bu siyah saçları hiç sevmem ama olsun.
Darlanmaktan kastım nedir?
Oraya gitme. Onunla görüşme.
O kıskançlık o değil bence ya. Zaten
Dur lan koptuk dur. Bayağı iletişim kuruyorlar şu an.
Ve darlanmaktan hiç hoşlanmam.
Darlanmaktan kastın nedir?
Aynı ben.
Onunla görüşme.
O kıskançlık o değil bence ya. Zaten hayatımdaki insan nerede ne yapması gerektiğini bilen birisi.
Eyvallah reis.
Hiç birisini aldattın mı?
Yok aldatmadım ya. Öyle bir niyetim varsa.
Benim için güven çok önemlidir.
<laughs> Nasıl yalan söyledin? Yüzünde yalanı okudum.
Hiç birisini aldattın mı?
Yok aldatmadım.
Ya. Öyle bir niyetim varsa.
Benim için güven çok önemlidir de o yüzden sordum yani direkt lap diye sordum ama.
Hilal'le sevgili olsanız, eski sevgilisiyle takipleşmesi senin için sorun olur mu?
Olur.
Olur.
Çok netti. Yani ben de açıkçası istemem karşımdaki kişinin eski sevgilisi takipleşmesini. Ama yani çık çık diye de zorlamam. Karşımdaki kişiye bırakırım bunu. Kendisi çıkacak mı çıkmayacak mı? Eğer çıkmazsa ben de yönümü o şekilde ilerlerim.
Bunlar olur ya.